Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir üstteki sıraya bir zincir çekerek sık iğne ile başlıyoruz. Bu aralarda şu an videoda 2 tane sık iğne görüyor olabilirsiniz ama her araya 3 tane sık iğne yapacaksınız. Çünkü ben videoyu yüklerken sildim. Bu farklı bir modelin videosu. Ama aynı teknikte ilerleniyor. Siz araya 3 tane sık iğne yapın. Daha sonra bir üst sıraya geçiyoruz. Evet, üçer tane sık iğnemizi yaptıktan sonra bu sırada da tamamen sık iğne yaparak ilerliyoruz. Bu sıranın tamamı sık iğne olacak. Daha sonra bir üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bir üst sıradayız. Hemen ilmeğimizi arkaya alıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi arkaya çektikten sonra arkada sık iğneler yaparak burada böyle bir katman oluşturacağız. Evet, arkaya aldık. Bakın hemen arkada birinci sık iğnelerin, yani üstteki sık iğnenin birleşme noktasından böyle arkadan ala ala ilerleyeceğiz yani. Bu şekilde yapıyoruz. Sık iğneler yapacağız burada. Ve burada böyle üstteki en üst yaptığımız sık iğne üstte bir kat oluşturmuş olacak ve tamamen bu saç örgüsü gibi görünen kemer kısmını hani oradan ayırmış olacağız. Bu şekilde sık iğne yapacağız. Evet. Yani 3 boyutlu tasarımlar bunlar. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Evet, bir sonraki sıradayız. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve 2 tane ilmek atlıyoruz burada. 1, 2, üçüncüye bir sık iğne yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye batıp bir sık iğne yapıyoruz. Burada 3 zincirli kafesler oluşturacağız. Arada 2 boşluk olacak. Bu sıra tamamen aynı. 3 zincir, 2 boşluk, üçüncüye sık iğne yaparak burada 3 zincirli kafesler oluşturacağız ve sonra bir sonraki sıraya geçmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde görünecek.
Evet, bir sonraki sıradayız. Şimdi burada 3 tane zincir çekeceğiz. Evet, bu şekilde araya geçtik. Hemen diğerine bakın 2 tane atlıyoruz. Ve arkaya hemen bunu sabitliyoruz arkadaşlar. Ve 3 tane zincir çekiyoruz. Evet, başta yanlış yaptık. Hemen geri döndüm bakın. 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. Bu sık iğnenin hemen bir sonrakine, yani sık iğneden bir sonraki sık iğneye batıyoruz. Altta içinden geçiyoruz. 2 tane tığımız da kalacak. Daha sonra diğer sık iğnenin aynı şekilde oradan alıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz ve üçünü birlikte çekiyoruz. Hemen arkadaki zincire de sabitliyoruz burada. Yine 3 zincir çektik bakın. Hemen sık iğne olarak battık araya. Tekrar bir 3 zincir çektik. Bakın sık iğne var arada. 3 zincirlerin birleştiği yer. Onun hemen yanındaki sık iğneyi arkadan alıyoruz. Tekrar saydık. 2 tane boşluk. Daha sonra tekrar ikili alıyoruz ve üçünü birden çekiyoruz. Burada bir üçgen oluşturuyoruz aslında. Bakın bu şekilde üçgenler oluşturacağız. Daha sonrasında yine 3 zincir çekiyoruz. Yine 3 tane zincir, zincire bir sık iğne, daha sonra arkadan alıyoruz bu şekilde. Böyle bir üçgenler oluşturuyoruz burada ve arkaya sabitliyoruz. Bu şekilde üçgenleri oluşturuyoruz.